Ben varım.
Tamam baba, işin uzun mu?
Tıraş oluyorum oğlum.
E o zaman uzun sürer. Girip jölemi alabilir miyim?
Gel al. Evladım bak, bunu fazla kullanma, ileride saçların dökülür, tamam mı?
Ya baba, okula papaz gibi gidemem. Ya, saçlarımı yatıştırmam lazım.
Bana bak, saçlarını kestirmeye ne dersin? Aa, bir de sana bir şey soracağım. Sen bunu kullanıyor musun?
<laughs> Hayır.
Doğru söyle, bazen.
Ya tamam, arada böyle bazen kullanıyorum.
Evladım, bıyığın yok, sakalın yok. Niye tıraş oluyorsun çocuğum?
Ya tıraş olursam daha çabuk çıkarmış. Neyse hadi görüşürüz.
Hay Allah'ım ya.
Efendim?
Bir saniye gelebilir miyim Betüş?
Tabii gelebilirsin. Ne için?
Ya banyo dolu da aynanızı kullanacağım.
Cem.
Betüş, lütfen sen de başlama. Daha demin senin hakkından geçenleri babam tek tek söyledi. Bir daha nasihat duymak istemiyorum.
Tamam hayatım, eğer 2 günde bir kutu jöle bitirmek istiyorsan bu senin sorunun tabii.
<laughs> Ya bana istediğimi yapma özgürlüğünü tanıdığınız zaman sizi daha çok seviyorum.
<laughs> Sadece anlayış gösteriyoruz.
Ya Betüş, babam galiba tıraş köpüğünü kullanmama bozuluyor.
Niye kullandığını anlayamıyor da ondan.
Ya açıkladım, bıyıklarım daha çabuk çıksın diye.
Ne? Neden?
Ya okulda bizim ekürüde bir tek benim bıyığım çıkmadı. Bana köse diyorlar. E bu da sinirlerimi bozuyor.
Bu bir sorun değil hayatım.
Bence sorun.
Cem, sen açık tenlisin oğlum. Bazı insanlar bunu avantaj olarak görürler.
Şu anda bütün kızlar bıyıklı erkeklere bakıyor. Yani bu bir dezavantaj.
Pekala, bu konuyu daha sonra konuşalım. Ben aşağı iniyorum.
Bakarız.
Çilekçim çaydanlığı sen götüremezsin. Çok sıcaktır, düşürür haşlanırsın Çilek.
Bir şey olmaz Firuze abla.
Yapma kızım, bir yerine bir şey olacak diye çok korkuyorum. Ay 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 ay.
Günaydın.
Günaydın anne.
Sen konuşurken önüne bak kızım.
Gördün mü Firuze abla, başardım.
Bravo.
Bravo. Ceren Hanım neredeler?
Giyiniyorlar kendileri.
Günaydın.
Ah, günaydın benim canım.
Ya anne, babama şu parti işini sordun mu?
Hah. Ay, gece yatar yatmaz uyuyakaldı, soramadım hayatım.
Of, ama bugünden öğrenmem lazım. Arkadaşlarıma söyleyip ona göre bilet parası vereceğim.
Anneni niye araya sokuyorsun? Kendi izini kendin alsana babandan.
Babamdan tek başına izin istersem abim işe karışıp parazit yapar. Kesin partiye gitmeme engel olur. O yüzden annemin babamı ikna etmesi lazım.
Kim kimi niye ikna ediyor?
Yok bir şey abi.
İçinde anne ve baba lafı geçen bir cümle duydum.
Ya yok bir şey.
Hadi abi otur da kahvaltı et. Çok soru sorma sen.
Sen Ceren'e arka çıktığına göre kesin ikiniz benden gizli bir yere gideceksiniz.
Çilek gelmeyecek.
Tabii ki de geleceğim. Hem de Kaan'la birlikte.
Çilek hayır.
Evet. Hem parasıyla değil mi?
Bir dakika, bir dakika. Pardon Betüş. Yoksa siz okuldaki birkaç zibidinin düzenlediği bahar partisinden mi bahsediyorsunuz? Kimse hiçbir yere gitmiyor. Hiç öyle babamdan izin almaya falan da kalkmayın. İkinizin öyle dans yarışmalı falan partilere gitmesine göz yumamam. Derhal engel olurum.
Hadi bakalım. Olmaz, bunu takacağız.
Anne, bu çantayı taşımak mı zorundayım?
Güzel kızım, eğer bu çantayı taşımazsan kreşe götürmek istedikleri nasıl götüreceksin? Boya kalemlerin var, kitapların var, içinde bir dünya şey var.
Sihirle.
Olmaz. Orada kimse senin peri olduğunu bilmiyor.
Niçin çantanı taşımayı sevmiyorsun kızım?
Bu çantayı takınca kendimi kaplumbağa gibi hissediyorum.
Hiç olur mu öyle şey? Çok şirin gözüküyorsun.
Kreşin kapısına kadar sen de şirin görünmek ister misin?
Efendim?
Ben anladım galiba. Aklınla bin yaşa Toprak. Kalk Yavuzcuğum kalk.
Ne oluyor?
Kalk hayatım.
Niçin aşkım?
Dön arkanı.
Aa, <laughs> takar mıyım ben onu? Hadi canım siz orada yapmayın.
Yapacağız kocacığım. Dön arkanı.
Hadi şirin babacığım arkanı dön.
Hadi hadi nazlanma.
Of, ben bunu takınca şirin değil, kendimi sizin oyuncağınız gibi hissediyorum. Haberiniz olsun.
Bunu da bunu da.
Ama hadi madem bu kadar ısrar ediyorsunuz bir defalık olsun.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bununla o kadar şirin gözüküyorsun ki işe bile böyle gidebilirsin.
Çok komiksin, çok.
Ben de sana katılıyorum anne.
Gel bakalım bıcırık, bir sen eksiktin zaten. Hadi daha fazla maymun etme bizi, hadi gidiyoruz, hadi.
Ay, ikinize de kolay gelsin. Akşama görüşürüz. Eda Hanım, herkes gittiğine göre evi sihirle şöyle bir güzel temizleyebiliriz. Sonra da anneyi babayı ziyarete gideriz.
Nihayet hayatım. Nerede kaldın?
Sorma ya, çenemi kestim bak.
Geçmiş olsun.
Ya onunla uğraşıyordum da onun için geciktim. Ya Firuze!
Efendim?
Kolonya var mı?
Hemen getiriyorum.
Ya baba nasıl oldu?
Ya sorma, jileti değiştirmiştim tabii, yeni jilet, keskin biliyorsun. Dalmışım bir anda kestim, Allah'tan fazla derine gitmedi.
Ya baba, bileyim de ben de dikkat edeyim. Nasıl değişiyor bu jilet?
Evladım bu konuyu açma, sinirleniyorum.
Anlattı mı sana marifetini?
Biraz bahsetti yani, şöyle üstü kapalı konuştuk.
Birinden duymuş. Neymiş efendim? Tıraş olursan sakallar erken çıkarmış.
Doğru öyledir. Ama o haklı Cem'e ben vermedim. Yüzü burada yeminle.
Okulda birinden duydum.
Anne, sen bir an önce sakalın bıyığın mı çıksın istiyorsun?
Seninle konuşan yok. Cevap vermiyorum.
Tamam. Nedir ya bu alıp veremediğiniz? Bir konu bitiyor öbürü başlıyor. Susun.
İstersen bu konuyu sonra konuşalım baba. Annem, sen ve ben yani.
Bir de ben.
Hayır.
Ben söyleyeyim baba. Bizim okulun son sınıf öğrencileri yarın için bir kafeyi kapatmışlar. Kişi başı 5 milyona bahar partisi. Ya böyle dans yarışması falan yapılacak.
Ama öğleden sonra olacak baba. Akşam değil yani.
Ha bir de akşam olsaydı bari. Baba söyle gitmesinler. Çok saçma sapan bir şey.
Ya ben gitmek istiyorum.
Ya evet, gitmek istiyoruz.
Bir dakika, nerede bu parti?
Bizim okulun oradaki kafede. Ya bütün arkadaşlarım orada olacak.
Tabii ailesi izin verenler.
Herkes izin alacak.
Sen izin verme baba. Çok aptalca bir şey.
Ya neresi aptalca? Sırf ben dans yarışmasına katılacağım diye böyle konuşuyor.
Pekala tamam, izin vermiyorum, konu kapanmıştır.
Ya anne, sen de bir şey söylesene.
Sadıkçım bu gayet zararsız bir...
Hayır, konu kapanmıştır. Bak biraz sonra işe gideceğim, kahvaltı etmem lazım. Susun.
Seni mahvedeceğim abi. Fırsatını bulduğum an seni mahvedeceğim.
Servis. Çıkalım, okulda hesaplaşmaya devam edeceğiz.
Tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.